Merhaba sevgili Kartallı çocuklar, nasılsınız? Ben Ferda Öğretmen. Bugün sizlerle altı rakamını öğreniyoruz. Haydi siz de benimle birlikte tekrar edin. Çocuklar, hep birlikte arabalarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplarımızı da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi ise altı rakamının yazılışını öğrenelim. Çocuklar, altı rakamını tek hamlede elimizi kaldırmadan yapıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru bir kıvrım, sonra yuvarlıyoruz. Tekrarlayalım. Yukarıdan aşağı doğru bir kıvrım, sonra yuvarlıyoruz. Şimdi oyun hamurundan yapmaya ne dersiniz? Ben mavi rengi kullandım. Siz isterseniz başka renklerde kullanarak farklı sayılar yapabilirsiniz. Yukarıdan aşağı doğru bir kıvrım, sonra yuvarlıyorum. Altı rakamımız hazır. Evet çocuklar, altı rakamını öğrendik. Şimdi sizlere bir bilmecem var. Bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Bir sonraki videoda cevabını paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.